Öyle düşünüyorum. Bu ikinci bölüm şu an. Öbür bölümde mesela bu bölümle öbür bölümü aynı anda koyacağım. Yine yani beş like geleceğini falan düşünmüştüm de. Daha direkt beş like gelmeden atacağım. Arkadaşlar çünkü ben videoya yani YouTube'a video dedim ya. YouTube'a video yüklemeyi seviyorum. Arkadaşlar bir tane taktik buldum. Şöyle oturacağız. Oturarak çekeceğiz şöyle. Hem ben de yorulmam böyle. Hem daha net görünüyor. Ay, pardon. Arkadaşlar bugün bir üç video yani yayınlayacağım. Yine bu videoyu paylaşırsanız, like atarsanız, kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani gittikçe kaliteli şeyler falan yapmayı öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar da yapamıyorum. Yani biraz zor. Yani bana göre zor. Aranızdan bazı kişiler için belki zor değildir. Eğer tablet hiç kıpırdamıyor olsaydı daha fazla izlenirdi de. Hiç öyle aletim falan da yok ya.
Bu videoda bir sekiz dakikalık olur. Arkadaşlar daha şey yapmıyorum. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Tablette yer kalmamış. Bundan dolayı özür dilerim. Şu anda üç dakika oldu videoyu yayınlayalı. dört dakikalık yerim var arkadaşlar. Birazdan videoyu kapatmam gerekecek arkadaşlar, o yüzden yerim kalmamış. Hiç fark etmeden direkt yapmışım arkadaşlar. Ondan dolayı özür dilerim arkadaşlar ya. Hiç fark etmemişim yerimin kalmadığını. Arkadaşlar. Arkadaşlar kırk üç saniyemiz kaldı. Ben yavaştan kapatacağım arkadaşlar.